Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok amaçlı kullanabileceğiniz mozaik tığ işi çalışma yapmak istiyorum. Modeli istediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Benim kullandığım ipler bebe ipi, anti-peeling özellikle. Mavi ve beyaz olarak ip seçimini yaptım. Sizler hangi alanda çalışacaksanız o alana uygun ip seçimi yapabilirsiniz. İki tane renk yeterli olacaktır. Tığ olarak da bu markada 4 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Ve makasım var. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. Örgüme sıkılaştırma zincirini yaparak başlıyorum. Bundan sonra hangi alanda çalışacaksanız o boyutta zincir çekebilirsiniz. Şöyle ben sizlere iki model üzerinden göstereceğim arkadaşlar. O yüzden kendime yetecek kadar zincir çekeceğim. Orta kararda zincir çekiyoruz. Örgünüzün de çok sıkı olmasını istemiyorsanız, çünkü örgümüzde sıkı iğne tekniği kullanacağız. Sıkı olmasın derseniz tığ numaranızı bir numara büyük kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim için bu boyut yeterli. İkinci zincire battım, ilmeğimi kapattım. Bununla birlikte sayıyorum. 1, 2, üçüncüyü kapatırken renk eklemesi yapıyorum arkadaşlar. Beyaz rengim ile kapattım. Hemen bir sonrakine maviyi de yürüterek bir sonrakine battım. Kapattım. Sıkı iğne örüyoruz. Bununla birlikte sayıyorum. 1, 2, üçüncüyü kapatırken rengimi değiştirip beyazı yürütüyorum. Mavi ile kapattım. Örgümüzün düzgün durması için bu tekniği uyguluyoruz. Hemen sırası gelen zincirden saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşinciyi kapatırken beyaz rengime geçiş yapıyorum. Renk değişikliği yaptık. Diğerini yürüterek sırası gelen ilmekten batıyorum. 1, 2 ve 3. Üçüncüyü kapatırken mavi ile rengimizi değiştirdik. Beyazı yürüterek mavi ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, Beşinciyi kapatırken beyaza geçiş yaptım.
Maviyi yürüterek devam ediyorum. 1, 2, üçüncüyü kapatırken mavi rengime geçiş yaptım ve kapattım. Bakın şurayı kenar olarak düşünüyoruz. Yarım model uygulayacağım. Kenarı yarım model ile başladım. 3 tane mavi, 3 beyaz, 5 mavi, 3 beyaz, 5 mavi, 3 beyaz, 5 mavi, 3 beyaz diye sizler devam edeceksiniz. Sıramızın sonunu yine yarım model olacak şekilde tamamlıyoruz. Yani 3 tane mavi ile bakın. 1, 2 ve sıra sonuna da battım. 3. Bir zincirimi çektim. Burada ipimi kesiyorum. Beyazı da kesiyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi iplerimizi hemen arkadan yok edeceğim arkadaşlar. Öyle kalmasın. Sonrasında uğraşmak istemiyorsanız yaptığınız esnada hemen kaybedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, mavi rengimi elime aldım. Şimdi mozaik tekniği çalışıyoruz ve sıkı iğne çalışıyoruz. Yani ipimizi kestiğimiz yerden değil, her zaman aynı yönden başlayacağız ve ilmekleri tek kat, alttaki kat olarak çalışacağız. Yani blo şeklinde alacağız. Şimdi mavi rengimi aldım. İlk ilmekten tığımı geçirdim. Önce ipimi sabitledim. Aynı yere sıkı iğne. Arka teni kullanıyorum. Arka lobu kullanarak. Bir sonrakine battım. Kapatmıyorum. Beyaz rengimi alıyorum. Ve beyaz ile kapattım. İplerimi yürüterek bir sonraki ilmeğe battım. 1, yana geçiş yaptım. 2. Kapatmıyorum ikinciyi. Mavi ile kapatıyorum. Renk değişikliği yaptım. Bir sonrakine battım. Kapatmıyorum. Beyaza geçiş yaptım. Kapattım. Bir sonrakine battım. Kapattım. Hemen yana geçiş yaptım. Kapatmıyorum. Mavi ile kapatıyorum. Bakın.
Arka ilmekleri kullanıyoruz. 2 mavi, 2 beyaz, 1 mavi, 2 beyaz yaptık. Devam ediyoruz. 1, 2, 3 tane mavi yaptım. Üçüncüyü beyaz ile kapatıyorum. Renk değişikliği yapacağım için beyaz ile kapattım. Bir sonrakine battım. 1, 2. İkinciyi mavi ile kapatıyorum. 2 tane beyaz yaptım. Bir sonrakine battım. Beyaz ile kapatıyorum. Bir sonrakine battım, kapattım. Bir sonrakine battım. Mavi ile kapatıyorum renk değişikliği yaparak. 1, 2, üçüncüyü beyaz ile kapatıyorum renk değişikliği yaparak. Bakın şöyle bir göstermek istiyorum. Modelimiz çok çok kolay, çok da zevkli örmesi. Sadece çalışma yaparken mozaik desenlerinde, özellikle mozaik tığ işinde her zaman aynı yönden başlıyoruz ve sıranın sonunda ipi kesiyoruz arkadaşlar. Bunlardan çok güzel vavu çantalar yapabilirsiniz. Clutch çantalar, bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Tekniğimizde arkadaki ilmekleri kullanıyoruz. Öndekiler kalıyor. Devam edelim. Sırası gelene battım, kapattım. Bir sonrakine battım, kapat. Bunu kapatmıyorum, çok özür dilerim. Mavi ile kapatıyorum. Bir sonrakine battım. Beyaz ile kapatıyorum. Bir sonrakine battım, kapattım. Bir sonrakine battım. Mavi ile kapatıyorum. Şuradaki beyaz ipimi de yürüteceğim. Kapattım ve sıramın sonuna battım, kapattım. 2 tane mavi ile kapattım. Bir zincirimi çektim. Her iki ipimi de kesiyorum. Beyazı yukarı alıyorum. Maviyi de arkadan gizliyorum arkadaşlar. Beyazı yukarı alıp yürütüyorum bir sonraki sıra için. Düzgün olmasını istediğim için. Aynı anda yaparsanız sonrasında sıkıntı çıkmaz. Mavi rengimi aldım. Yine bakın arka ilmekleri kullanacağız. Aynı yönden başlayıp aynı yönde bitiriyoruz. Tığımı ilk ilmeğin arka ilmeğinden geçirdim. Sabitledim. Aynı yere battım.
Beyaz rengimi aldım, onunla kapatıyorum. Şuradaki ilmeklerimi de yürüterek hemen yana geçiş yaptım. Bir tane beyaz kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Renk değişikliği yaparak mavi ile kapattım. Bir sonrakine battım, kapattım. Bir sonrakine battım, kapattım. Bir sonrakine battım, renk değişikliği yapıyorum ve kapattım. Bir beyaz, bir mavi, iki beyaz, 3 mavi şeklinde başladık. Devam ediyoruz. Hemen yana geçiş yaptım, kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Rengimi değiştirip kapatıyorum. Bir sonrakine geçiş yaptım. Rengimi değiştirip kapatıyorum. Bir sonrakine geçiş yaptım, kapattım. Bir sonrakine battım. Rengimi değiştirip kapatıyorum. Yana geçiş yaptım. 1, 2, üçüncüyü kapatırken rengimi değiştiriyorum. Bakın şöyle gösterelim. Buradaki 5 tane başlamıştık. Kenarda da üçer tane yarım model vardı. Ortada 5 tam model. Bunları eksilttik arkadaşlar. Ortası içinde yeni bir model kurduk. Burayı 1'e düşürdük. Buradaki mavileri 3'e yükselttik. Beyazlar da ikişer ikişer kenarlara açıldı. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Yana geçiş yaptım, kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Mavi ile kapatıyorum. Rengimi değiştirdim. Bir sonrakine battım. Beyazla kapatıyorum. Şöyle rengimi değişeyim. Yanlış kapattım. Beyazla kapattım. Bir sonrakine battım, kapattım. Bir sonrakine battım. Mavi ile kapatıyorum. Şimdi aynı rengi direkt kapatıp sonrakine geçerseniz bu görüntüyü yakalayamayız ve sayılar artar. O nedenle de örgünüzde kenarlarında kayma olacaktır. O yüzden tekniğimiz bu şekilde. Daha kalın iplerle çok güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Yana geçiş yaptım, kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım, kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Şuradaki iplerimi de yürütüyorum kenardaki ve beyaz rengime geçiş yaparak kapatıyorum.
Yana geçiş yaptım, kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Mavi rengim ile kapattım. Sıramın sonuna battım. Mavi rengim ile kapattım. Bir zincirimi çektim. İplerimi kesiyorum. Artık kenarı göstermiyorum. İpleri saklıyorsunuz. Bakın. Üçüncü sıramızda bu şekilde. Beyaz rengimi aldım. İlk ilmekten yine arka ilmekleri kullanarak çalışıyoruz. Aynı yere battım, kapattım. Bir sonrakine battım. Mavi rengime geçiş yapıyorum. Mavi ile kapattım. Yana geçiş yaptım. 1, ilmekleri yürüterek 2, 3, 4, İpleri arkadaşlar çok özür dilerim, ilmekleri dedim galiba. Buradaki ipleri de yürüttüğünüzde kötü görüntü olmaz. Beşinciyi yaptım. Beşinciyi yaptıktan sonra renk değişikliği yapıyorum. Beyaz ile kapattım. 2 beyaz, 5 mavi. Devam ediyorum. 1, 2, üçüncüyü yaparken mavi ile kapatıyorum. 3 tane beyaz. 1, 2, 3, 4, 5 tane mavi. 5.'yi kapatırken beyaza geçiş yaptım. Yani bu sıramız 2 tane beyaz ile başladık. 5 mavi, 3 beyaz, 5 mavi, 3 beyaz şeklinde sıra sonuna kadar devam edecek. Sıramın sonuna yaklaştım. 1, 2, 3, 4 tane mavi yaptım. 5.'yi de yapıyorum. Beyaz rengime geçiş yaparak kapattım. Bir sonrakine battım. Kapattım. Ve sıra sonuna battım. Kapattım. Bir zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Her iki ipimi de. Bu sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şöyle beyazlarda açılma yaptık V şeklinde. Şimdi onları eksilteceğiz içe doğru. İlk ilmekten tığımı geçirdim. Yine aynı yönden başlıyoruz. Arka lobu kullanarak bulo şeklinde. Buraya önce ipimi sabitledim ve aynı yere battım. Beyaz rengimi alıyorum. Mavi rengim ile kapatmıyorum. Beyaz ile kapatıyorum.
İplerimi yürüterek yana geçiş yaptım. Kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Mavi rengime geçiş yapıyorum. Diğer iplerimi yürüterek, şuradaki olan ve beyaz ipimi yürüterek kapattım. Devam ediyorum. 1, 2, üçüncüyü beyaz ile kapatıyorum. 3 tane yaptım. 1, 2 tane beyaz, ikinciyi mavi ile kapattım. Burada tekrar mavi modelimizi kuruyoruz. Bir sonrakine battım, beyaz ile kapattım. Bir sonrakine battım, kapattım. Bir sonrakine battım, mavi ile kapatıyorum. Sizler de elinizde arta kalan ipler varsa minik şekilde model çıkartıp sonrasında projenize uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Zor gibi gözüküyor ama çok oldukça eğlenceli, güzel bir model, farklı model, tasarım modeller istiyorsanız bu modeller tam size göre. Devam edelim. 1, 2, üçüncüyü kapatırken beyaza geçiş yaptım. 3 tane mavi kapatmış oldum. 1, ikinciyi kapatırken maviye geçiş yaptım. Sonrakine geçiş yaptım. Onu beyaz ile kapatıyorum. Bir sonrakine geçiş yaptım, kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Mavi ile kapatıyorum. Şuradaki iplerimi de kenarda yürütüyorum arkadaşlar. İster arkaya saklayın, isterseniz yürütün. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, üçüncüyü kapatırken beyaza geçiş yaptım. 3 tane mavi. 1, ikinci beyazı kapatırken maviye geçiş yaptım. Sıramın sonunda bir tane mavi kapattım. Bir zincirimi çekip iplerimi kesiyorum. Bakın. Mavi rengimi aldım. İlk ilmekten başlıyorum. Buraya sabitledim. Aynı yere battım, kapattım. Bir sonrakine battım. Arka ilmekleri kullanıyoruz. Her zaman için onu unutmayalım. Ben demesem bile tekniğimiz o şekilde. Beyaza geçiş yaptım. Kapattım.
Hem mavi ilmeğim hem buradaki minik ipimi yürütüyorum. Sırası gelen ilmeğe battım, kapattım. Bir sonrakine battım, mavi rengime geçiş yaptım. Mavi ile kapattım. Direkt beyazla kapattığınızda ekstra bir ilmek çıkacaktır. O zaman da modelinizde genişleme, daralma muhtemelen kaçınılmaz olur. Bir sonrakine battım. Beyaz rengime geçiş yaparak kapattım. Bir sonrakine battım, kapattım. Bir sonrakine battım, maviye geçiş yaptım, kapattım. Devam ediyorum. 1, 2, üçüncüyü yaparken beyaza geçiş yaptım, kapattım. 1, ikinciyi kapatırken mavi ile bir sonrakine geçiş yaptım. Beyaz rengim ile kapatıyorum. 1, ikinciyi kapatırken mavi ile 1, 2, üçüncüyü kapatırken beyaz ile. Devam ediyorum. 1, ikinciyi kapatırken mavi rengime geçiş yaptım, kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Bunu da beyaz ile kapatıyorum. 1, şuradaki iplerimizi de yürütüyoruz. İkinciyi kapatırken maviye geçiş yaptım sıramın sonunda. Bir sonrakine battım, kapattım. Sıra sonuna battım, kapattım. Bir zincir. İplerimi kesiyorum. Bakın. Şurada baklava desenini oluşturduk. 1 ile başladık. En başta yarım modellerimiz vardı. Burada tam model olarak çalıştık arkadaşlar. 1 ile başladık. 1, 3, 5, 3, 1 şeklinde eksilttik. 5'e kadar arttırma, 1'e kadar eksiltme. Şimdi eksiltmeye devam ediyoruz. Eksiltirken de bir taraftan yeni baklava dilimlerini oluşturuyoruz. Bakın 1, 3 şeklinde arttırıyoruz yani. Mavi rengimi aldım. İlmeğimi sabitledim. Arka tenleri kullanarak 1, 2, üçüncüyü kapatırken beyaz rengimi ekliyorum.
1 2, şurayı düzgün alalım. 2, üçüncüyü kapatırken mavi rengime geçiş yapıyorum. Bu arada video çok hızlı gelirse sağ üstte ayarlar bölümünden videonun hızını düşürebilirsiniz. Oynatma hızını devam ediyorum. Mavi ile 1, 2, 3, 4, 5.'yi kapatırken beyaza geçiş yaptım. 1, 2, üçüncüyü kapatırken maviye geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, şuradaki iplerimi de yürüteyim. Beşinciyi kapatırken beyaza geçiş yaptım. 1, bakın bu kenardaki iplerimi ben içine yürütüyorum. 1, 2, üçüncüyü kapatırken maviye geçiş yaptım. 1, 2 ve 3. Bir zincirimi çektim. İplerimi kesiyorum. En başta yaptığım işlemi tekrar etmiş oldum. Yani bakın bir tane baklava desenini çıkarttık. İkişer tane de yarım model yapmış olduk. Modelimiz bundan sonra kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Bakın burada 5'e kadar arttırma yapmıştık. Bundan sonra bunun için eksiltme uygulayacağız. Şuradaki beyazlara da kenarlara doğru ikişer tane açıp ortadaki beyaz üzerine mavi gelecek. Yani model tekrarına giriyoruz. Bundan sonrasını göstermeyelim. Videomuzu da çok çok fazla uzun tutmamış oluruz. İster ördüğünüz kısma bakın, isterseniz videoyu başa alabilirsiniz. Şimdi ben de kamera arkasında birazcık daha modelimi ilerleteyim. Evet arkadaşlar, modelimizi birazcık ilerlettik. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Mavi beyaz da bu modelimize yakıştı. Baklava desenli diyebilirsiniz. Kilim desenli. Özellikle vavu çantalar için, clutch çantalar için yakışır diye düşünüyorum. Yine bu modeli yabancılarda, berelerde çok görüyorum ben. Mozaik desenli modelleri ve bebek battaniyesinde, hatta kırlentlerde, çantalarda çok görüyorum ama patiklere de uygulayabilirsiniz. Bunlardan lif çalışması da yapabilirsiniz. Yani sık iğne olmasına gerek yok. Sık iğne yaptığımız yerleri fıstık olarak da düşünebilirsiniz. Lif olarak da çalışmanız mümkün.
Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Ara model, ana model. Büyük örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelekler, bluzlar yapabilirsiniz. Şallar yapabilirsiniz. Tamamıyla sizin hayal gücünüze, hangi alanda kullanmak istediğinize bağlı. Şöyle örgümüzün arka yüzünü de çevirelim. Arka yüzü de bu şekilde. Modelimizi ben beğendim. Örerken de keyifle ördüm. Yumuşak durmasını istiyorsanız da bir numara büyük tığ kullanmanızı öneririm. Öbür türlü sıkı olabilir. Tabii çanta öreceksiniz, sıkı örebilirsiniz ama bebek battaniyesi düşünürseniz tığ olarak numaranızı yükseltebilirsiniz. Bizleri takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün saat 21.00'da premier gösterim şeklinde yayında oluyoruz. Canlı sohbetimize katılırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videolarımızı beğenmeyi, yorumlar kısmında da fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar gününüz rengarenk geçsin. Örgülü günleriniz çok olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.